Dijital kanallara odaklanma ve onları hem yenileme hem geliştirme üzerine odaklandık.
Üretilen malın e, varılacak olan pazarlarda etkin bir şekilde gitmesi ve dağıtılması çok önemli.
iki bin yirmi bir yılı lojistik anlamda hızın çok önem kazanacağı bir yıl olacak.
E, tarladaki domatesin bir değeri yoktur ama pazara geldiği zaman o bir değer e, yaratıyor.
Hı hı. Evde şıklığı nasıl yakalayabiliriz?
Kadife bir mini kokteyl elbisesi altına bir postalla, hani belki topuklu ayakkabı giymemek ama yine de o elbiseyi taşıyarak bunu sağlayabiliriz.
Kadın girişimcilerin rotasına hoş geldiniz. Ben Özlem Dalga. Programda bu hafta hazır giyim ihracatına nasıl lojistik destek sağlıyoruz? Sayın kadın girişimcilerim, bunu konuşacağız. Kiminle konuşacağız? Tuğba Ergin markası kurucusu Tuğba Ergin bizlerle birlikte, Sağlık e, Lojistik İcra Kurulu Başkanı Zahit Sağlık konuklarımız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Dilerseniz Zahit Bey, Tuğba ile başlayalım. Kendisi bize marka yolculuğunu bir anlatsın. Nasıl oldu da kendi ismiyle bir marka kurma girişiminde bulundu.
Yaklaşık yirmi senelik bir sektörel deneyimim var. Kısa çalışma, kısa süreli bir profesyonel çalışma yaşantım oldu. beş sene kadar sürdü. beşinci senenin sonunda kendi şirketimi kurmaya karar verdim. Öncelikle danışmanlık şirketi olarak kurulduk. Yani dışarıdan firmalara koleksiyon hizmeti verip marka danışmanlığı yapıyordum. iki bin on yılına kadar bu devam etti. Gerek Türkiye'deki, yurt içindeki perakende firmaları, üretici firmalar, gerekse Avrupa, Amerika, Kanada, Çin, Tunus, Hindistan gibi global anlamda da çok ciddi bir tecrübeye sahip olduktan sonra iki bin on yılında ilk markamı kurdum. İlk markam ağırlıklı ihracat üzerineydi. Japonya ana pazarım, İtalya, Kanada, İspanya gibi Avrupa ülkelerine çalışıyorduk. Yaklaşık bir üç dört sene sonra da kendi ismimle şu an yapmakta olduğum tasarım odaklı bir marka olan Tuğba Ergin markasını kurdum ve şu an aktif olarak onun üzerine çalışmaktayım.
Evet, güzel bir marka yolculuğu, detaylarını öğreneceğiz. Ee, peki e, Tuğba gibi e, KOBİ olmayı başarmış kadın girişimcileri nasıl lojistik olarak bir öteye taşırız? Bunu konuşacağız programda ee, Zahit Bey. Öncelikle e, sağ, e, sizin şirketinizin sağlık lojistiğin hikayesini de kısaca dinleyelim. Ondan sonra devam edelim.
E, Sağlık Lojistik bin dokuz yüz elli iki e, yıllarında başlayan bir e, başlangıçla e, bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Sağlık Lojistik markasıyla kırk iki seneden bu yana uluslararası lojistik tedarik zincirinde faaliyet sürdürmektedir. Bugün Sağlık Lojistik'in Türkiye'de e, eski marka olarak ilk beşte, lojistik kapasitesi olarak da ilk onların içerisinde. Bugün geldiğimiz noktada e, gerek Avrupa, e, Arenasında e, ciddi e, depo, dağıtım, gerek Türkiye e, çapında e, depolama ve dağıtım yerlerimiz mevcuttur. Bunlarla gerek ihracatçımızın, gerek ithalatçımızın adına tedarik zincirini zamanında e, oluşturmaktayız.
Evet, depolama, dağıtım ve lojistik aslında pandemi sürecinde herkesin e-ticaretle birlikte gündemine oturmuş konular oldu. Pandemi döneminde neler tecrübe ettin Tuğba?
Pandemi tabii ilk ortaya çıktığında bütün dünya gibi ben de bir şok yaşadım. Hiç kimsenin beklediği ve öngörebildiği bir şey olmadığı gibi kimse hazırlıklı da değildi. Bizler de aynı şekilde. Öncelikle bütün satış noktalarımız kapandı. Offline mağazalarımızın hepsi kapandı. Ve biz de sezon başlangıcında depolarımız full yeni sezon ürünleriyle doluyken yakalandık. E, açıkçası ufak çaplı bir panik, ufak çaplı bir şok yaşadıktan sonra bunun böyle sürmeyeceğine karar vererek e, neler yapabileceğimiz üzerine yoğunlaştık. E, tabii burada dijital dönüşüm e, söz konusu oldu bizim için.
Hı hı.
E, uzun süredir ertelediğimiz e, ya da gerekli önemi vermediğimiz e, dijital kanallara odaklanma e, ve onları e, hem yenileme hem geliştirme üzerine odaklandık. E, Kendi zaten kendi online shop'umuz e, mevcuttu. Bütün sosyal medya hesaplarımız, kendi web sitemiz, bunlar mevcuttu. Onları yapılandırdık, kuvvetlendirdik, onlara ağırlık verdik. Ve o bizim için ciddi anlamda bir can suyu oldu.
Hı hı.
O dönemi iyi geçirmemizi, geçirebilmemizi sağladı. Dolayısıyla hani zaten süre gelmekte olan dijital dönüşümü hızlandırmış olduk kendi çapımızda.
Sizin işlerinizi bu pandemi nasıl değiştirdi? Lojistiğin önemini konuşur olduk. Özellikle e-ticaretin yükselişiyle dedik ama ayrıntılar sizde.
E, Tuğba Hanım da arz ettiği gibi ilk aylarda hepimiz tabii e, bu şoku yaşadık. Ondan sonra e, ihracatçımızın alternatifi olarak çözümler ürettik.
Hı hı.
Bu çözümlerin başında ihracatçımızın bir an evvel mallarını oraya e, sevk edip orada hazır bulundurmak üzere orada depolandırma e, faaliyetinde bulunduk. Faaliyetimizi hiçbir şekilde aksatmadık. Tabii pandemiye göre alacağımız e, tedbirler vardı. O tedbirleri alarak etkin bir şekilde o süreçleri devam ettik ki bu pandemi sürecinde e, lojistiğin önemi öne çıktı.
Evet.
Yani bu lojistik politika olarak eğer durdurulmuş olsaydı ki hayatın e, akışına ters, e, kesinlikle çok büyük sıkıntılar çekebilirdik. Ama bizler e, Hızlı çözümlerle, lojistik alternatif çözümlerle hızlı bir şekilde müşterilerin için depoladık.
Hı hı.
Aynı zamanda açılır açılmaz hemen dağıtım e, noktasına e, ulaştırdık.
Depolama yatırımlarınız hızlandı mı bu dönemde yoksa mevcutu mu korudunuz?
E, tabii, e, tabii depolama e, yatırımlarımız, aynı zamanda servis sayılarımız, e, oradaki e, bugüne kadar yapmadığımız kapı teslimatları, e, yani e, mikro dağıtım e, tabir ettiğimiz e, organizasyonlar e, çok e, yükseldi ve bunlarla ilgili de daha büyük yatırımlar e, yaptık ve gelecek yıllarda da bununla ilgili ciddi yatırımlar içinde fizibilitelerimizi oluşturduk.
Hı hı.
Girişimlerimiz devam ediyor.
Avrupa'da yeni yatırımlar yaptınız mı?
Tabii, tabii.
Peki ne kadar bir yatırım yaptınız? Ne yapmayı hedefliyorsunuz iki bin yirmi birde?
Şöyle e, tabii ki e, bu e, ihracatın orada e, ithalatçının e, alamadığı durumlarda o depolamaları yapıp o e, e, e sistemden e, bu satıldığı müddetçe dağıtımı ile ilgili organizasyonlar yapıldı bu konuda.
Hı hı.
Böyle bir takım çalışmalar oldu. Bunlarda da e, ilk etapta acemilik çektik, gerçekten hazırlıksız yakalandık ama e, bu kısa bir zaman içinde oturdu ve her iki ülkede insanlıkta kazanmış oldu.
Kadın İçin Taşıyoruz projesi de e, pek çok mikro ihracat için de eğitimler e, verdi kadın girişimcilere Kagider'le birlikte. E, Tuğba, e, sen, senin için nasıl bir fayda sağladı bu eğitimlere katılabildin mi?
Evet, eğitimlere katıldım. Çok da faydasını gördüm. Mikro ihracat zaten yapmakta olduğumuz bir şeydi. E, fakat tabii ki bu eğitimler sayesinde daha geniş bir bilgi sahibi oldum. E, teşekkür ediyorum buradan tekrar e, D F D S'e e, katkılarından dolayı. Aynı zamanda depolama ile alakalı bu gerçekten çok güzel bir hizmet. iki bin yirmi bir yılı lojistik anlamda hızın çok e, önem kazanacağı bir yıl olacak. Zaten önemliydi. Önümüzdeki süreçte daha da önemli hale gelecek. E, Bizler için de bunun e, önemi gittikçe artıyor. E, Değerlendirmek çok istiyorum önümüzdeki yıl içerisinde.
E, şimdi e, kadın girişimciler, Kadın e, için Taşıyoruz programına dahil olan Tuğba Ergin gibi kadın girişimciler depolama hizmetinden faydalanmak istediklerini söylüyorlar. Siz e, sağlık lojistik olarak İtalya ve Slovenya'da çok aktifsiniz. E, burada ne önerirsiniz kendilerine?
Balkan, Slovenya olarak demeyelim sadece, Balkan e, ülkeleri, İtalya ve Sırbistan.
Hı hı. Ne yapsınlar? Ne önerirsiniz? Nasıl bir fark yaratabilirsiniz?
E, bizler onlar için her türlü çözümü üretiriz. E, burada e, D F D S'le yapmış olduğumuz sağlık lojistikle beraber bu işbirliği çerçevesinde kadın girişimcilerimize destek vermek için e, bu konuda bir girişimde bulunduk.
Hı hı.
Tabii e, burada hem onların buradaki mallarını o ülkelere taşımak ve onlar için orada stoklamak ve onların orada etkin bir şekilde e-ticaretten bu e, satışlarını yapabilmesi için her türlü desteği biz de vereceğiz.
Hı hı.
E, biz e, kırk iki yıllık sağlık lojistik olarak e, şirketimiz olarak e, burada bir sosyal proje olarak e, görüyoruz. Kadın girişimcilerini çok destekliyoruz. Çünkü E, bugün Türkiye'de yüzde on bir kadın girişim payı var. İhracat e, ailesinde yüzde yedi gibi bir e, girişim var. Ben ümit ederim ki bunlar yüzde yetmiş yediye çıkmasını arzu ederim. Çünkü e, gerçekten e, burada e, Cumhuriyet tarihimizin kuru, kurulmasından bu yana kadın girişimci zaten hayatımızda var. Onları daha çok desteklemek, onlarla daha çok ileriye e, bakmak için desteğimizi e, esirgemeyeceğiz. Buradan da bunu duyurmak istiyorum.
Teşekkür ederiz.
iki bin yirmi biri biraz konuşalım. Ee, sizin iki bin yirmi bir hedefleriniz neler?
E, iki bin yirmi bir e-ticaretin e, bütün gereksinimleriyle daha fazla yatırım yapmak.
Hı hı.
E, burada lojistik olarak e, şunu e, inanıyorum, e, tecrübelerim şunu e, söylüyor. Üretilen malın e, varılacak olan pazarlarda etkin bir şekilde gitmesi ve dağıtılması çok önemli. O zaman bu e, ürünlerin değeri e, değer olarak yerini buluyor. Aksi takdirde zamanlama ve o süreci zamanında yapmadığınız takdirde hiçbir malın değeri yoktur. Onun içindir ki ihracatın ve lojistiğin entegre halinde çalışması ve daha etkin e, bunu geliştirmesi gerekiyor. Bugün dünyada e, ilk öne çıkan büyük markalar e, gücünü lojistikten almaktadır. Lojistik her şeydir bir markanın. Yani e, diyebilirim ki e, bir e, tarladaki domatesin bir değeri yoktur ama pazara geldiği zaman o bir değer e, yaratıyor.
Hı hı.
Onun için biz bu konuda işbirliği e, içinde e, olmak istiyoruz ve daha fazla gelişmesi için her türlü desteği e, yapmak istiyoruz.
Evet, e, moda için lojistik ne anlama geliyor? Biraz bunu konuşalım. Aslında e, Inditex grubu için e, Zara bir moda markası e, diyebiliyoruz ama aslında bir lojistik markası. Neden Tuğba? E, ne dersin?
Kesinlikle, yani bu sektörde birçok insan buna daha bunun farkında değilken Inditex grubu bunun farkına vararak müthiş bir mühendislik harikası bir sistem oturttular.
Hı hı.
E, nihai sattıkları ürün tekstil ve moda olmasına rağmen asıl yaptıkları iş lojistik. O operasyonu çevirebilmek, o hızda, o çeşitlilikte e, bunu çevirebilmek gerçekten çok zor bir iş ve bunu sağladıkları için şu anki başarıya sahipler.
Hı hı.
Dolayısıyla bir defa daha şu anda konuştuğumuz konunun ne kadar önemli olduğunu ortaya koyuyor Inditex örneği.
Hı hı.
Yaklaşık on yıl evvel e, Avrupa'da daha Türkiye'de lojistik köylerin, lojistik e, sitelerin ya da lojistik depolamaların ne olduğunu araştırmak için e, Avrupa'nın bütün her yerinde gezmeye e, çalıştık ve öğrenmeye çalıştık. Orada şunu söylemişlerdi. Lojistik aslında bizim damarlarımızda dolaşan bir kan.
Hı hı.
Siz kanı üretebilirsiniz ama o damarlarda bunun dolaşmasını sağlamanız gerekiyor.
Lojistik gerçekten hayatımızda çok önemli ki bu pandemi sürecinde bu lojistiğin değeri ve önemi ön plana çıkmış.
Evet. Evet, programa girmeden önce bir tır eşittir bir e, markanın çantası demiştiniz. Öyle taşıyordunuz galiba. Biraz anlatın isterseniz.
Evet, bugün dünyadaki ki özellikle Prada gibi o kadar değerli ki markasının bir çantasını bile bir tırla taşıtabiliyor. Yani bunu zamanında taşımak ve zamanında teslim etmek adına. Yani evet, onun için çok önemli bir şekilde marka olmak zorundayız.
Bir çanta için bir tır kaldırabiliyor.
Değerli markalar olmak zorundayız. Onun için inşallah ümit ederim ki yarın üreteceğiniz bir tişörtün ya da bir giyim eşyasını bir tırla e, taşımaya nasip etsin.
Bir tır kaldırabilir mi?
Ee, biraz e, seyircilerin sorduğu sorulara cevap verelim öyleyse. iki bin yirmi bire girerken, hazırlanırken bu yıl başına ne giyebilirim diye sormuş bir tanesi. Çünkü evlere e, e, evlerdeyiz hepimiz.
Evet. Yani şöyle tabii e, giyinmek daha sosyal ortamların gerektirdiği bir şey olduğu için şu anda bundan dolayı da birazcık aslında hasar görmüş durumda şu anki işimiz ama e, bu sadece e, sosyal ortamda bulunmayla ilişkilendirilmesi gereken bir şey değil bence.
Hı hı.
Çünkü bu psikolojiyle alakalı. Şu anda hepimizin biraz morale, iyi hissetmeye ihtiyacımız var. Tabii ki evlerde olacağız. Tabii ki e, ortak kutlamalar, e, sevdiklerimizle, dostlarımızla, e, arkadaşlarımızla olamayacağız belki ama görüntülü de olsa olabileceğiz.
Hı hı.
Ve yine de e, yeni bir yılın başlangıcı, dolayısıyla bence moralleri bozmamak e, ve yine de o okazyon için, yeni yılı karşılamak için giyinmek, süslenmek, o moda girmek ve hani bunu kutlamak gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Tabii ki evlerde olacağımız için biraz daha e, şey yapabiliriz, e, biraz daha sakin e, yürütebiliriz süreci, süreci. Biraz daha sporlaştırabiliriz tercihlerimizi.
Evde şıklığı nasıl yakalayabiliriz?
Kadife bir mini kokteyl elbisesi altına bir postalla, hani belki topuklu ayakkabı giymemek ama yine de o elbiseyi taşıyarak e, bunu sağlayabiliriz.
Siz nasıl gireceksiniz yeni yıla?
Her şeyden evvel girişimcilerimiz üretecek. Biz de kapılarına hiç kesintisiz bir şekilde hizmet vereceğiz. Bu hanım da arz ettiği gibi ailece e, mutlu bir şekilde orada e, yeni yılı bekleyeceğiz ve yeni yılımızda ümit ederiz ki iki bin yirmi gibi e, olumsuz bir yıl olmamasını dileriz.
Evet, hediye trafiği de e-ticarete kaymış. Elden hediye değiştiremeyince e-ticaret üzerinden e, hediyeleşme e, başlamış.
Evet. Biz de kendi sitemizde hediye kuponları oluşturduk bu bağlamda. Bunun için özel ambalajlar tasarlandı. Dolayısıyla bu hediyeleşmeyi yapmalıyız diye düşünüyorum. Yani eski alışkanlıklarımızı kaybetmememiz gerekiyor. Kötü bir dönemden geçmemize rağmen önümüzdeki önümüze bakmamız gerekiyor.
E, Bütün dünyada da olduğu gibi Türkiye'de de lojistik sektöründe bir yasak yoktur. yirmi dört saat kesintisiz hizmet sunabiliyor ki bu önemli bir gelişme.
E, biz de bu hizmetleri e, bütün sevdiklerinize ve sevenlere ulaştıracağız inşallah.
Hı hı. Şimdi bir izleyicimiz de sormuş, son dakikalarımıza giriyoruz. Kırmızının hikayesi nereden geliyor? Uğruna inananlar var yeni yılda diye. Bu nereden çıkmış Tuğba, ne dersin?
Evet. Ee, aslında ilginç bir hikayesi var. Ee, Amerikalı bir iç çamaşırı üreticisi. Ee, elinde siyah beyaz değil ama kırmızı iç çamaşırları çok fazla kalıyor.
Hı hı.
Ee, ve kadınların bunu tek parça halinde tercih etmeyeceklerinin farkına varıyor. O da dahiyane bir pazarlama e, stratejisi güderek yakın çevresindeki kadın arkadaşlarına kırmızı hediye ederek e, bunun uğur getirdiğini e, söylüyor ve bu şekilde yayıyor.
Hı hı.
Daha sonrasında bütün kadınlar e, bu batmakta olan tüccarın kırmızı iç çamaşırlarını satın alarak e, stoklarını tüketiyorlar ve uğur getirdiği inanışı bu şekilde başlıyor.
Muhteşem bir pazarlama hikayesi.
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet.
Bizim de e, D F D S'in BioMed hesabında, YouTube hesabında pazarlama eğitimleri var. Mikro ihracat Tuğba Ergin katıldığın eğitimlerden bir tanesi.
Evet, kesinlikle çok faydalı. Herkese tavsiye ediyorum.
Amazon'da pazarlama eğitimi olacak. İhracatta neler yapabiliriz? O yeni bölüm geliyor. Kaçırmamanızı tavsiye ediyoruz. Son sözlerinizi alayım ben. Kadın için Taşıyoruz projesine dair ne eklemek istersiniz? Bu tüm bu konuştuklarımıza dair eklemek istediğiniz mesaj varsa söyleyin lütfen.
E, e, tekrar e, hatırlatmak isterim. D F D S ve e, Sağlık Lojistik İşbirliği ile burada kadın girişimcilerini kutluyoruz, destekliyoruz.
Biraz önce cesaretten bahsettiniz. Cesur davranın ve girişimlerinize devam ediniz dediniz. Bence kadın girişimcilerin şu anda en çok ihtiyacı olan şey gerçekten cesaret. Çünkü e, ailelerden ve yetiştiriliş şeklinden kaynaklı bir başarısızlık beklentisi ve e, girişmiş oldukları işlerin karşılığında istediklerini elde edemeyeceklerine dair bir inanış e, genel olarak e, yerleşmiş durumda. E, bu bağlamda sosyal desteğe çok ihtiyaç duyuyor kadın girişimci. E, D F D S'in yapmış olduğu bu girişim, e, sizler de aynı şekilde e, bunu desteklediğiniz için ben çok teşekkür ediyorum. E, diğer hemcinslerime de bu cesareti diliyorum. iki bin yirmi birin harika bir yıl olmasını ve bu e, yaşamış olduğumuz e, talihsiz yılı geride bırakmış olmamız ümidiyle diyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Lojistik dünyası kadın girişimcilerin arkasında diyoruz. Bu notlarla kadın girişimcilerin rotasının bu haftaki bölümünün sonuna geldik. Sizlere harika bir hafta sonu diliyorum. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.